Selam arkadaşlar, ben Halit Aker, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size İrlanda öğrenci vizeniz çıktıktan sonra, buraya geldikten sonra yapmanız gereken en önemli 5 şeyden bahsedeceğim. Yonca ile bizim aracılığımızla gelen öğrencilerin bu tarz şeylere ihtiyacı yok aslında ama sadece genel anlamda bilgilendirmek açısından öğrencileri buraya gelen bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikli olarak vizeniz çıktı, onaylandı. Daha sonrasında konaklamanızı ayarladınız, uçak biletinizi aldınız. Her şey güzel. Birincisi burada oturum kartı olarak geçiyor. GNIB kartı, Irish Resident Permit, IRP diye de geçer yine aynı şekilde arkadaşlar. Bunu almanız gerekiyor. Bunu almak için Dublin'de farklı ve Dublin dışındaki şehirlerde daha farklı oluyor. Dublin'de şu şekilde oluyor. Online sistem üstünden başvurularınızı yapıyorsunuz. O şekilde devam ediyor. Ama Cork için ve Limerick, Galway bu tarz yerler için ise mail gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Siz buraya 1 Şubat'ta geleceksiniz. 1 Şubat'ta gelmeden süreler değişebiliyor ama ortalama olarak bir ay hesaplayıp 1-1,5 ay gibi maksimum planlayıp o şekilde mail atabilirsiniz. Yani 1 Şubat'ta burada olacaksanız ortalama olarak işte 1 Ocak gibi, ne bileyim 7 Ocak gibi gönderirseniz buraya geldiğiniz zaman, çünkü hazırlamanız gereken evraklar da olduğu için anca hazırlarsınız. Yani buradaki en önemli durum bu. Sizin çünkü oturum kartını Stamp 2 diye alacağınız oturum kartı başvurunuzu yapmanız gerekiyor ki size gelebilsin. Rahat bir şekilde çalışmaya başlayabilin arkadaşlar. En önemlisi bu. Birincisi. Daha sonrasında uçağa bindiniz, İrlanda'ya indiniz. En önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar sim kart. Ailenize, sevdiklerinize haber vermek istiyorsunuz. Ne bileyim farklı işlemler yapmak istiyorsunuz. İnternet çok önemli. O yüzden sim kartınızı bir an önce almanız gerekiyor. Sim kart için alabileceğiniz şeyler belli zaten. 3-5 tane var. Vodafone var, Three var, Eir var, Virgin Media var. Bunlardan alabilirsiniz. Ortalama olarak 15-20 euro civarında. Sınırsız internet 28 gün, 30 gün boyunca geçerli. Ha şöyle bir şey de olabiliyor, örnek veriyorum mesela arada bir kampanyalar olabiliyor, 10-15 euroya düşüyor. Mesela şu anda Virgin Media'nın 5 euro ama şöyle geçerli. Örnek veriyorum, sizin farklı bir hatta Vodafone'da hattınız var. Hattınızı değiştiriyorsunuz. Değiştirdiğiniz zaman 5 euroya mesela size sınırsız internet sağlıyorlar. Bu da mükemmel bir şey. Yani ilk ay atıyorum Vodafone 3 Air alıp o sırada kampanya varken farklı şeye geçiş yapabilirsiniz. Bu da güzel bir tips sizin için. İpucu gibi. Tips. Tips ne? İpucu. Aynen. Bu söyleyeceğim şey, üçüncü şey, buradaki en önemli, gerçekten çok değerli olan şeylerden bir tanesi banka. Öğrenci olarak banka açmanız gerekiyor. Çünkü niye? Banka bir oturum kartını aldığınız zaman arkadaşlar bank statement alıyorsunuz. Yani hesap dökümünüz gibi düşün. Sol üst tarafta adresiniz bulunuyor. Bu adresi GNIB oturumuna gittiğiniz zaman adres kanıtı olarak sunabiliyorsunuz. Bankayı açmanız gerekiyor. Banka içinde burada çeşitli bankalar var. Online olarak yapabileceğiniz bankalar da mevcut. Bizim öğrencilerimiz zaten bu tarz şeylerde <laughs> problem yaşamıyor.
Biz zaten kendi gelen öğrencilerimize gelir gelmez yaptığımız işlemlerden bir tanesi. İlk önce sim kartını alıyoruz. Daha sonrasında banka işlemlerini açıyoruz. GNIB için gerekli olan evraklarınızda hazırlamanızda yardımcı oluyoruz. Bu üçü gerçekten çok önemli bir şey. Banka hesabınızın olması şu açıdan önemli. Size örnek veriyorum, iş buldunuz. Paranızı nereye yatıracaklar? Gerçekten IBAN'ınız olduğu zaman direkt tık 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 iş bulduğunuz zaman da maaşınızı bankanıza rahat bir şekilde gönderebilecek. Şimdi daha sonrasında bu kolay olduğu için aslında biz bu sırayla gittiğimiz için aslında yani önem olarak tabii ki de bu beşinciden bence daha önemsiz demeyeyim ama hızlı olduğu için bunu dördüncü sıraya koydum. LEAPCARD arkadaşlar. LEAPCARD dediğimiz şey şu. Örnek veriyorum, İstanbul'da olanlar, yaşayanlar bilir, işte İETT kart, öğrenci kartı gibi düşünün. Buradaki İETT kartını Türkiye'deki burada LEAPCARD diye geçiyor. Otobüslerde kullanabiliyorsunuz ama bu yine aynı şekilde öğrenci kartı olarak da geçiyor burada. Yani siz o LEAP kartı aldıktan sonra fazla yerlerde, çok farklı farklı yerlerde avantajlarınız olabiliyor. Örnek veriyorum. Bir adet McDonald's'ta Big Mac menüyü işte 5 euroya, Double Cheeseburger menüyü 5 euroya yiyebiliyorsunuz. Normal fiyatı 8 euro. Veya işte bir alışverişe bir yere gittiğiniz zaman student discount yazar. Student olduğunuzu kanıtlamanız gerekiyor. Nasıl kanıtlayacaksınız? Bu LEAP kartı gösteriyorsunuz. İşte ben hani LEAP kartım burada öğrenciyim gibisinden gösteriyorsunuz. Yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. En önemlisi de otobüs. Otobüs örnek veriyorum. Şu anda Cork için bahsedeyim. Dublin'i bilmiyorum fiyatını ama haftalık şu anda sınırsız basım hani şey gibi oluyor ya, 9.20 ya da tek basımlı 0.68 cent. Normalde 18.20 idi. Bir %50 indirim oldu. LEAPCARD çok önemli. LEAP kartı dediğim gibi aslında biz direkt olarak gelir gelmez öğrencimiz yardımcı oluyoruz. Bu ilk günde aslında tek günde yapılabilecek bu 4 maddede tek günde yapıyoruz. Şimdi şöyle: 1. GNIB için randevumuzu attık. 2. Sim kartımızı aldık. 3. Bankamızı açtık. 4. LEAP kartımızı da hallettik. Artık aslında İrlanda'da yapılabilecek en önemli olarak bir adet şey kalıyor. O da PPS. PPS numarası alabilmeniz. PPS numarası nedir? PPS numarası şudur. Türkiye'deki sigorta numaranız olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey, PPS numaranız yoksa bu demek değildir ki çalışamazsınız. Ama ne oluyor? Devlet sizin ne kadar ücret kazandığınızı yıllık olarak tahmin edemediği için, bilemediği için emergency tax olarak geçen yüksek vergiden charge ediyorlar %40 olarak. Örnek veriyorum, siz haftada 20 saat çalıştınız, 200 euro kazanacakken 140 euro kazanıyorsunuz PPS numaranız yoksa. Ha, PPS numaranızı aldıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Direkt olarak bir sonraki hafta bu kesilen vergi size iade ediliyor.
120.
140 değil arkadaşlar, pardon, 120, 120 <laughs> euro. Niye?
200'ün %40'ı, evet, 80 yapıyor. 120 euro gibi bir şey kazanmış oluyorsunuz. 80 euro vergiye gidiyor ama bir sonraki payslip'inizde alabiliyorsunuz bunu. PPS işlemi için de şöyle bir şey gerekiyor arkadaşlar. İki şekilde alabilirsiniz. Bir, eğer ki GNIB kartınız size ulaştıysa GNIB kartınızı sisteme yükleyip başvuru bu arada PPS için online olarak yapılıyor. 3 tane belge gerekiyor. Bir, pasaportunuz, 2 proof of address. Yine işte bankaya çıkıyor o olay. Banka bu yüzden de önemli yine aynı şekilde. Çünkü bu adres proof'u her yerde karşınıza çıkacak. O yüzden banka çok önemli. Adres proof'u koyuyorsunuz ve 3 de sebep. Sebep için de GNIB kartınız geldiyse, eğer ki hala da iş bulamadıysanız şu şekilde başvurabilirsiniz. Driving License'a başvuruyormuş şeklinde başvuru yapabiliyorsunuz. Formunu dolduruyorsunuz. Online olarak sisteme yüklüyorsunuz. Bu şekilde olabiliyor ama en garantisi PPS'in de mantığı şudur aslında, iş için. İş buldunuz. İşten bir kağıt veriyorlar size. İşte şu kişi isminiz soy isminiz şu adreste ikametgah etmektedir. İşte şu tarihten itibaren bizde çalışmaktadır. Bizim tax number'ımız, vergi number'ımız şudur gibisinden bir yazı yazılıyor. Islak imzalı. Bunun çıktısını alıp tarayıcıdan taratıp arkadaşlar sisteme yüklüyorsunuz ve ortalama olarak şu anda Cork için söyleyeyim. Dublin'de biraz daha değişiyor olabilir. Ortalama bir hafta 10 gün içerisinde PPS numaranız geliyor. Bu videoda gerçekten İrlanda'da geldikten sonra yapmanız gereken en önemli şeylerden bahsettiğimi düşünüyorum. Hatta bu dediğim ilk 4 madde için direkt olarak biz gelen öğrencilerimize ilk gün bu 4 maddeyi zaten direkt olarak sağlamış oluyoruz. Daha sonrasında rahat bir şekilde, kafanız rahat bir şekilde iş arıyorsunuz, ev arıyorsunuz, en azından biraz daha yükünüzü hafifletmiş oluyoruz. Bizimle siz de iletişime geçip Yonca ailesinin bir bireyi olmak isterseniz bu işlemlerde her zaman yanınızda olacağız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu ve bunun gibi içerikler gelmeye devam edecek. Bilgilendirici içerikler. Herkese video izlediği için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.